Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hızlı koşma simülatöründeyiz. Arkadaşlar yirmi K olduğumu görüyorsunuz. Bunu ben hileyle yapmadım. Söyleyeyim size. Bir video çektim ama o video çok uzun sürdüğünden dolayı ya da video tutmadı. Ondan dolayı onu silip yenisini çekmeye karar verdim. Burada yani arkadaşlar yani çok şey şaşıracaksınız. Size bu oyunun taktiklerini göstereceğim. Mesela arkadaşlar pet alırsanız tıklayın, bakın tıklayın. Size otuz beş speed veriyor. Yani speed veriyor. Yani beleşten speed alabiliyorsunuz. Mesela ben burayı açtım. Tekrar gidelim. Hop. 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 Çok hızlı şu an. Yani pet bile açtım biliyor musunuz? Çok iyi petler açtım. Ama ne yazık ki. Bağırmayın lan. Videodayız ya. Bunları da videoya alacağım bir gün. Bir işime yarasın bunlar da ya. Hop. Buradan galiba nereye gittiğini bilmiyorum ama tam aldım videoya bir baktım. Çekmiyor. Video çekmiyor arkadaş. Video nasıl çekmiyor olabilir ya? Video o kadar konuştum ha. Tamam ben as burada hızlı koşma simülatörüyüz de o kadar konuştum, sinir oldum ya. Yeter ya arkadaş. Tamam, sınavlar nasıl geçti onu sorayım size bir ya. Sınav güzel geçenler like atsın. Yoruma da güzel yazsınlar. Bakalım kaç kişinin sınavı güzel geçmiş öğrenelim değil mi? Böyle basarak kasabiliyorsunuz ha. Ben şu an sağ tıka basıyorum. Bilgisayarda oynuyorum. Sağ tıka basıyorum. Görüyorsunuz otuz beş speed veriyor. Bunların hepsinin toplamı. Petlerden dolayı. Dedim oğlum şaşırdım, ne oluyor lan dedim. Ne oluyor dedim ya. Hay şansıma tüküreyim diyorum ya. Şansıma tüküreyim. O zaman keşke videoyu alsaydım. Çok şanslı bir açılış yaptım. Şuradan gitmem için kaç? otuz K istiyor da. Ha, Rebirth eksik. Rebirth. Areo, areo, areo. Bir dakika, bir şey denemek istiyorum. Şimdi buraya girilmiyor. O zaman buraya girilebiliyor mu? Girile, girebiliyorum, okey. Burada pet açabiliyoruz mu? Hayır mı? Oğlum açabilsek ya. Açabilsek keşke. Şu upright'ları nasıl yapıyoruz onu çözemedim ben. Upright. Upright diyoruz ama olmuyor upright ya. Şuradan basmaya devam edelim. Bir de arkadaşlar e, oyunun ilk girdiyseniz şöyle bir yer var. Nerede o yer? Hah, şurası evin. Be beleş şifre giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan size çok puanlar veriyor. Şu yeşil şeyleri toplayınca. Buradan da çok puan veriyor. Görüyorsunuz iki yüz on puan veriyor. Yani burada ilk başlarda burada oynamanız daha iyi bence. Size söyleyeyim.
Ne bağırıyorsunuz ya? Bağırıyor. Bunlar da takıntılı arkadaş. Video çekerken bağırıyorlar ya. Ama benim sesimi duyuyorlar ya, ondandır. Bir tane şey açalım. Ne bağırıyorsunuz oğlum? Asker geldi, yes be. Şu an arkadaşlar görüyorsunuz asker en e, en zor bulunanı yok lan. Ninja'ymış en zor bulunanı. Asker kaç veriyor bakalım. sekiz veriyor. Bu kaç veriyor? yedi veriyor. Bu kaç? sekiz veriyor. Ya iyi değilmiş ki ya. Bunu cube yapalım. Bunu cube yapalım. Aynen. Şu üçüsünü kullanalım. Asker, ninja, dedektif. Bunlar bence yakıştılar. Asker koruma olarak girsin. Ninja saldırsın, dedektif olayı çözsün. Oh. Çok güzelmiş lan. Ama en zor işi yapan sizce hangisi? En zor işi yapan. Dedektif midir? Ya oğlum ya çok pahalı ya. V I P diyor. Adam akıllı bakın. Bunu ilk çektiğim, yanlışlık çektiğim videoda söylüyorum. Adamsanız bak, adamsanız diyorum. Robux'suz bir oyun olsun. Vallahi. Var mı öyle bir oyun? Öyle bir oyun varsa beni çağırın. Vallahi çağırın, oynarım. Oyunu sevmesem bile oynarım ya. O kadar diyorum ya. Bir şeyde Robux'suz yapmayın abi. Robux'suz yapın. Ay. <laughs> Robux'suz yapın ya. Robux'suz olmuyor mu arkadaş? Ölür müsünüz? Geberir misiniz? Yalan mıyım ya şimdi? Roblox oynayanlar söylemiyor. Parası olmayanlar, benim yaşımda da oyuna para yatıramayanlar için yanlış bir karar bence. Rebirth. Close. Öyle yapalım. Tıkla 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 tıkla. Şimdi ben, bak ben burada bekleyeyim. Aha bekliyorum. Şu an tıklıyorum. Beleşe para kazıyorum abi. Bu oyun çok kolay mesela. Ama nasıl desem yapacak hiçbir şey olmuyor. Sadece parkur falan filan var. Arena açıyor. Ben de bu oyunu size göstermek için oynayayım dedim. Ama buradaki amacımız ise oyunda birinci olmak. Ondan dolayı e, bazı haritalar açıp oradan şey şeyler kasıyorum. Şu an şu tek şunlar şunları açabiliyoruz ha. Tek şunları böyle açabiliyoruz, o kadar. Başka hiçbir şey değil. Bu Robux istiyor. Allah cezasını versin Robux'un, yeter. Bıktık. Bunlar da en pahalılarından. Mesela bunu almak istiyorum. Tıklıyorum, olmuyor. Şuradan göstereyim. Burada en iyi. Bunu da çok hızlı kasabilirsiniz yani. Çok süper pet. üç yüz seksen beş veriyor. Yani tıklatıyorsun üç yüz seksen beş puan veriyor teker teker. Ya da üç yüz seksen mi kaç bilmiyorum, hatırlamıyorum ama yüksek bir şey veriyor bunlara göre. Hemen şuradan geçelim. Hem de böyle parkurlar var etrafta. Speed de alabiliyoruz ha. Açacak hiçbir şey kalmadı. Yani şimdi bakalım ortalığı gezelim. Teker teker parkurlar yapalım. Rebirth yaptık. Desert'e girelim hemen hızlıca.
Kaçalım. Burada kaç karşıydı? otuz karşıydı. Benim kaç rebirth'üm var? Rebirth, rebirth. Benim üç rebirth'üm var. Bir tane daha rebirth yap-, yapmam gerekiyor. Ondan gidip yapalım hemen. Hop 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 hop. Kas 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 kas. Ananın. Böyle rebirth niye yapıyorum? Ee, elli birinci bölgeyi geçmek için yapıyorum. elli birinci bölge diye bir parkur yeri var. Oraya geçmek için. Çançıldı. Hemen şimdi direkt, e, otuz K'ya gidelim. Burada yapmam gereken şey ne? E, Rebirth speed kasadık. Fark ettiniz mi? E, Rebirth aldığım speed'im bir tane arttı. otuz K istiyor araya. Bir şey diyeceğim. elli birinci bölge ne alaka yani ya? Onu anlamıyorum ben. Gittiniz gördünüz mü yani, anlamıyorum yani. İddialar ne yani? Kanıtlar ne? Buna karşı kanıtlar ne? Öyle bölgeler yapmak bence de anlamsız ya. Bölge, bak bölge yapıyorsan kardeşim söylemeyeceksin. Benim gibi. Mesela ben kaç bin tane bölge yaptım. Kaç tane yaptım? Hiç yapmadım <laughs> aslında. Yaptım gibi burada gözükeyim dedim. Yaptım ama kimseye söylemedim. Söylemeyin yani. Söyledikten sonra iki saat YouTube'da yayılıyor zaten. YouTube'da çok hızlı yayılıyor. Ne yalan söyleyeyim. Bazı kişiler ara-, bakıyorlar. Ama iyi yapıyorlar bence de. Yani bakın. Şimdi biz olmasak devlet ayakta duramaz. Biz neyiz? Vatandaşız. Vatandaş nedir? Ülkene çalışan insan, değil mi? Yalan mıyım ya? Allah. Konulardan anlamıyorum pek de boş verin. Boş ver, bu konuyu kapatalım. Ben bu konudan hiç anlamadığım için susuyorum şu anlık. Daha sekizinci dakikadayız. Şu an saatten bakayım artık yani en az on, on dört, on beş dakika falan yapmak istiyorum. on üç, on dört, on beş dakika. Çünkü tek kişiyim ya. Çok pek izlemezsiniz yani, canınız sıkılabilir. Tamam ben sadece duruyorum, öyle tıklatıyorum. Şu an saat tık, elim ağrıyor. Kas yapma oyununda da aynı şekilde. Şeye benzemiyor hani dansçılar var ya, arkalarından bir şeyler çıkıyor böyle. Onlara benzedik. <laughs> Bir dakika şuradan şey alalım lan. Dört tane rebirth yaptık. Bu mu daha iyi olur? Hop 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 hop. İyiymiş lan bu. Oha, sonsuzluk sayısını çizdik lan.
Oha, S çiziyordum. Aa, aa, evet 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 evet. Evet, haberlerde var hayvanat bahçesinde kurt şey, sonsuzluk sayısını çiziyor diye. Acaba niye? Ne bileyim, hayvan canı işte. Oyun oynuyordur ya da lan. Değil mi? Oyun oynuyordur. Kesin oyun oynuyordur. Şimdi yarışmaya katılacağız birazdan. Adamlar yirmi K falan filan. yirmi K'lar kazanmış. Biz kaç K'yız bir de düşünün yani, artık otuz K olacağız. seksen dakika seksen yedi saniye sonra var. Katılırız. Bunlar ne yapıyor anasını? Harbi kolum ağrıdı ya. Sağ kolum çok pis ağrıdı, parmaklarım falan. Basıyorum lan, basıyorum. Aa, basıyorum basıyorum. Bak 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 ne güzel basıyorum. yirmi K kim lan? Ulan arkadaşlarım var benim. Bunlar da birisi var bir milyon mu ne bir tane arkadaşım. Dedim ne ara yaptı lan bu çocuk, kaç, kaç gündür oynuyor ya da kaç aydır oynuyor diye. elli birinci bölge deyince aklımda ilk gelen şey ne? Uzaylı. Ne yalan söyleyeyim, uzaylı. Aa, kırık kalp yok lan. Bu yerleşmiş kalp. Hop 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 hop. Aa, snow yerine geldik. Hayırlı uğurlu olsun, buraya da geldik. Şimdi hedef ne? altı Robert ve altmış K. Ah, bu videoda yapamayız ama <sighs> yarışmaya bir katılmak istiyorum. Yes. Alek, Alek kim lan? Bu benden iyi lan bu. Alek beş, dört, üç, iki, bir. Lan <laughs> atlamadı. Atlamadı. Kim kazandı? Kazanan kim şimdi ben anlamadım. Buradan sonra la, bundan sonra. En son yere kadar gideceğim. En son yere kadar, yani tam buraya kadar gideceğiz. Buraya kadar en az gideceğiz. Aha, orada bir şey gördüm ben. Harbi bir şey vardı orada.
Açılacak sandık vardı galiba. Kesin Robux ya. Robux olmasın lütfen. Bak lütfen. Lütfen Robux olmasın. Lütfen. Değilmiş. Allah'ım sana şükürler olsun. Evet, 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 evet. Yes! Çok güzel, çok iyi. Bakalım bu en zor çıkanı mı, iyi, en iyi çıkanı mı? E, he, ikinciymiş, güzel. İkinci de iyidir. İkinci de iyidir. on bir veriyor. En düşük hangisi veriyor? Dedektifi çıkaracağım ya. Yakışmıyor bu bize. Skeleton. Skeleton. Kasmaya devam ki. Buradan şunu istiyorum. Epik olanı istiyorum ya. Çıkar mı? Bence çıkmaz ya. Çıkmaz abi, çıkmaz. R. E, E. Pardon, R tık tık. Dın tırın tırın, rare. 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 Ne iki speed veriyor? on mu yedi mi? Tabii ki burada anlamsız olarak bunu çıkartıyoruz. Mumi'yi alıyoruz. Mumi ne haber? Kaç verecek şimdi? Çok merak ediyorum. Göster. Ya kapatsana şunu. Oo, kırk yedi veriyor lan. Çok iyi. Ama düştük. Hop kırk iki verdi. Hop candastik, kombostik, kopi, kopi, ko, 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 iki dakika kaldı. iki dakika kalmadı da. Videoyu bitirelim artık burada. Yeni petler aldık. Ve iki tane yeni petimiz oldu. Yeni bölgeler açtık. Değil mi? Çok hızlı kasılıyoruz arkadaşlar. Ne diyeyim? Daha fazlası için like atıp abone olup yorum atmayı ya da o ist-, e, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa söyleyip ben oynayacağım onları diyerek görüşürüz diyorum. Bay bay. İnşallah sınavlarınız çok iyi geçer. En azından bunu bitirelim, öyle gidelim değil mi? Hani bunu bitirelim, öyle gidelim. Bunun sonunu bitiren yok galiba. Ana ana. Hop. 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 Çok hızlı gidiyorlar ya. Haksızlık bence bu. Tamam. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.